Tarifsiz Lezzetler programına hoş geldiniz. Ben Şef Hatice Özten. Bugün sizlerle tirit tarifi paylaşacağım. Kalemler, kağıtlar hazırsa malzemelere geçelim. Hazırsanız malzemeleri sayalım. 1 adet tavuk, 3 adet yufka, 1 baş soğan, tereyağı, tuz, sarımsak, pul biber, tatlı toz biber ve süzme yoğurt. Öncelikle tavuğumu tencereme alarak başlıyorum. Tencerem, yine düdüklü tencereme alayım. Büyüğünü alalım. Şöyle bırakıyorum. Tavuğumuzu göğüs kısmı alta gelecek şekilde tencereme yerleştiriyorum. Üzerine şöyle bir tutam tuz atalım. Evet, sıcak suyumuzu alalım. Kaynamasını hızlandırmış oluruz. Şöyle yeterlidir. Evet, tuzumu da koydum. Şimdi ne yapıyorum? Düdüklümü ateşin üstüne veriyorum. Ortalama kaynadıktan sonra şöyle 15-20 dakikaya şöyle etler, kemikler birbirinden ayrılana kadar pişmesini bekliyoruz. Evet, düdüklümüzün kaynaması için bekleyelim. Biz diğer aşamaya geçelim. Şimdi yufkalarımı alıyorum. Şu şekilde teker teker şöyle alalım. Evet, tek tek olacak. Şimdi yufkamı böyle açtım. Hiç arasına hiçbir şey sürmeden, bakın. Arasına hiçbir şey sürmeden ne yaptım? Şöyle kenarını bayağı içe katladım. Şunu da böyle, bak neredeyse uç uca değiyor. Bak. Sonra bunu aldım. Tekrar şu şekilde. Şimdi bunu yapma sebeplerimden bir tanesi de yufka çok ince olduğu için. Biz de düreceğimiz için şöyle keserken daha dik ayakta durabilmesi için biraz yufkamızın kalın olması lazım. Böyle aynı gösterdiğim gibi katlayacaksınız. Bakın şu şekilde yapın. Evet, yufkalarımı dürdüm. Şimdi kesme tahtamı alıp geliyorum.
Şöyle alalım yanımıza kesme tahtamızı. Şimdi yağımla bıçağımı alıp geliyorum. Şöyle azıcık yağımı gezdirmek istiyorum. Şöyle, şöyle kenarlara yapışmasın yufkalarımız diye şöyle gezdirelim. Aynen. Tamamdır. Şimdi aldık. Şöyle 2 santim genişliğinde, çok da yüksek olmasın. Şöyle şunu ölçü olarak da kullanabilirsiniz. Bak kestiğiniz dilimi. Bakın. Gördünüz mü? Bunu alın. Tekrar bu sizin ölçünüz olsun. Ne yaptık? Bakın şu şekilde bürdüğüm yufkalarımı kenarları yukarı gelecek şekilde dizdim. Evet, şu şekilde sık sık. Dediğim gibi isterseniz tiridin etlisini de yapabilirsiniz. Ama ben bugün sizlere tavuklu olanın tarifini verdim. Evet, aynı işlemi tekrar, hatta şimdi şöyle bir şey var. Anlayamam belki diye unuttum. Şunu yine ölçü olarak kendime şöyle bırakayım. Bir tane. Evet. Bu şekilde yufkalarımızı kesmeye devam edelim. Yufkalarımı tamamlıyorum. Neredeyse tepsimiz dolmak üzere. Görüyorsunuz inci gibi dizdik onları. Şöyle iyice sıkıştıralım. Hepsini alsın. Şöyle buraya da şöyle yapalım. Şuraya da şunu derken tabii ki tepsimiz tam istediğimiz gibi doldu. Evet. Şimdi tahtamızı yerine götürelim. Hemen şöyle azıcık yağladığım güzelce yufkalarımı fırınıma atalım. Şöyle bir kase alacağım. Tekrar şöyle biraz, isterseniz fırça yardımıyla da yapabilirsiniz ama ben fırçayla sevmiyorum. Yeterince yağlanmıyor. Bu şekilde kaşıkla dökmeyi tercih ediyorum. Şimdi hemen fırınımıza geçelim.
Evet. Bu şekilde bırakıyorum. Orta kata. Daha sonra fırınımı alt üst derece ayarlıyorum. Daha sonracıma 180 derecede kapatıyorum. Yaklaşık 20 dakika kızarmaya bıraktık. Hemen tavuğumuza bakalım pişti mi diye. Şöyle altını kısmıştım. Havasını aldık. Evet, havası çıkmış. Şöyle bir döndüreyim. Bakalım. Oo. Evet, tavuğumuz pişti. Pişen tavuğumuzun altını kapatıyorum. Hemen şöyle cam kasemize soğuması için alıyorum ve suyuyla sos hazırlayacağım. Şu şekilde dağıtmadan. Evet. Tavuğumu aldım. Soğumaya bırakıyorum. Şu şekilde. Şöyle yan tarafa alıyorum. Bıçağımı buradan alıyorum. Şu şekilde alalım. Kapağını kapatalım. Evet, tavuğumun suyu şimdi bana lazım. Bunun için ne yapıyorum? Hemen ufak bir tencere alıyorum, geliyorum. Evet. O ara soğanımı ince ince doğrayacağım. Bana soğan lazım. Şöyle küp küp doğrayacağım. Evet. Hemen şu şekilde alacağım. Tencereme soğanlarımı atacağım. Ben hemen şöyle sosumu yanıma alıyorum. Evet. Şu şekilde yağımı da ekliyorum. Şöyle soğanlarımız erken pembeleşsin diye biraz tuz atalım. Tavuğumuza da tuz attığımız için fazla tuz ayarını iyi dengeleyelim. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Soğanım olduktan sonra tavuk suyuyla birleştireceğim.
Evet. Soğanlarımız pembeleşti. Şimdi tavuğumuzun suyunu üzerine ekliyorum. Ama tamamını eklemiyorum tabii ki. Bir kısmını da çorba yapabilirsiniz. Şöyle süzdürmüyorum da. Gördüğünüz gibi. Evet, bu benim için kafidir. Bununla yufkalarımı ıslatacağım. Evet, şimdi bunun da kaynamasını bekleyelim. Şimdi yoğurt sosumuzu hazırlayalım. Tiridimizi ıslattıktan sonra üzerine yoğurt sosu sereceğiz biliyorsunuz. Onun sosunu da hazırlayalım. O ara tabii ki tiridimiz de pişmiş olur. Beraber hepsini harmanlamış oluruz. Şimdi ben yoğurdumu alıyorum. Şöyle hemen bir rendemi de alayım buradan. Hızlıca sarımsaklarımı alıyorum. Şu şekilde sarımsaklarımızı rendeleyelim. 4 baş dedim ama sarımsaklarımız aşırı taze olduğu için bu sefer ben de az rendeleyeceğim. Geriye kalan parçaları arkaya bırakıyorum. Şimdi gelelim şöyle karıştırmaya. Evet. Evet, bu şekilde hazırladık. Tiridimizi ıslatacağımız sosumuz da hazır. Bir bakalım fırına, tiridimiz pişti mi? Evet, tiridimiz pişti. Şimdi fırından alalım. Evet, hazır. Nar gibi kızardı. Şimdi şöyle tiridimizi ıslatacak. Evet, şimdi soracaksınız. Çok sıcakken mi ıslatalım? Eğer ki sosunuz soğuksa, sos soğuk dinlenmişse tiridimizin sıcak olmasının hiçbir sıkıntısı olmaz. İşte gördüğünüz gibi sosumla tiridimi buluşturuyorum. O soğanı ile beraber ben bu tiridi bu şekilde seviyorum. Misler gibi koktu vallahi. Tamam, bu benim için kafidir, yeterlidir. Hemen ne yapıyorum? Ben şöyle sıcak olan tiridimi şöyle yanıma alıyorum. Evet, güzelce yufkalarımız sosunu çekti. Sosu hazır. Hemen yoğurdunu şu şekilde seriyorum.
Hem kolay hem pratik tiridimiz. Şimdi bu aşamada ne yapıyorum? Hemen bırakıyorum. Bu aşamada tavuğumu şöyle yanıma alıyorum. Zaten haşlanmıştı biliyorsunuz. Tavuğun göğsünü kullanıyorum. Şu şekilde ayrı didiklemedim. Şöyle iri parçalar halinde. Şu şekilde. İri parçalar. Ufalamayın, çok ince yapmayın. Tiritte iri parçalar seviliyor. Şöyle bol bol. Elinizi korkak alıştırmayın. Evet. Şimdi ben bunun üzerine hemen ne yapıyorum? Kırmızı sosunu da hazırlayalım. Sosum için şöyle bir sos tavası alayım tekrar. Hemen şöyle küçük bir kaşık. Şu şekilde yağımı alıyorum. Şöyle azıcık da tereyağım donmasın diye hemen şöyle sıvı yağını şöyle bir yemek, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Şimdi üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar toz biber, bir tatlı kaşığı kadar da pul biber koyuyorum ve sosumu şöyle bir taşım kaynadıktan sonra ocağımdan alıyorum. Sosumuz hazır. Bu şekilde fazla kaynatıp sosumuzu acı olmasını istemeyiz. Şu şekilde hemen geliyorum. Tiridimiz hazır. Türk mutfağının enfes lezzetlerinden olan tiridimiz hazır. Afiyet olsun. Evet, geldik tarifsiz lezzetlerin en keyifli bölümüne, tadım zamanı. Hemen kendime bir servis tabağı çıkarıyorum. Şu şekilde. Şöyle tabağıma. Evet.
Gerçekten söylenecek söz yok. İnanılmaz lezzetli olmuş. Sizler de yapın, sizler de yiyin, sizlere de afiyet şeker olsun diyorum. Tarifsiz Lezzetler programının bir sonraki bölümünde yepyeni lezzetlerle buluşmak üzere. Ben tridimi alıp kaçıyorum.